Uzaylılar geldi. <laughs> Selamlar arkadaşlar, GameLoop TR'ye hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir oyunla karşınızdayım. Gas Station Simulator'a başlayacağız. Yorumlarınızı beğeni tuşu basmayı, abone olmayı eksik etmeyiniz. Süper bir oyunla karşınızdayım. Yeni oyuncular için önerilen hikayeli klasik mod. Zaten bu öbürü yok galiba, aynen. Oo. Bayağı iyi gençler. Efsane ortam ya. Muazzam gerçekten. Harbiden çok iyi yapmışlar ya. Kovboy kasabası. Ya böyle hikayeli oyunları ben bayılıyorum ya. Çok iyi. Dost bal benzin istasyonunun sahibisin. Aynen, tamam. 12 saat sonra. Ne yapacağız bundan sonra? Benzin istasyonunda nasıl gidileceğini bul diyor. Çöpleri puan almak için böyle çöp kutusuna atın diyor. Tamamdır abi. Bunun içine atacağız galiba. Aynen. Of, ortama bak be. Bunu açacağız galiba. Güzel yapmışlar. Evet, açmaya çalışacağız. Yok, bu değil. Değilmiş. Nerede sıkıntı var? Bir taraftan gideceğiz galiba. Heh, aynen. İstasyonun önündeki kabinde çalan telefonu cevaplayın diyor. Tam bir kovboy gibi ya. Vay be. Kovboy filmlerini aratmıyor işte. Kimsin abi sen?
Congratulations on your purchase and investment, little nephew. It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Satın alma ve yatırım için tebrikler.
Yes, I'm a busy person.
Yeğenim, sesimi duymayalı uzun zaman oldu.
But luck would have it, isn't speaking to you again.
Tatmak istemem demek istiyor galiba.
Good luck.
Buradan gideceğiz galiba. Aynen. Tamam, bunun aynen e-posta var. Ula uşağım ne diyorsun? Neyse, şiveli konuşmayı da pek beceremem. Ya anladım. Garip. Envanterinde var bakalım, kilitli diyor. Yükseltmeler ne? Bu ne? Teslimat, dekorasyon, kart. Bize şu an 0 dolar var. Her zamanki gibi. Bir tarih seçin diyor. Puanlar. Neyse çıkalım. Tamam, devam edelim abi.
Yani bize istasyonu bırakmış. Sen devam et diyor. Hamallığını yapacağız bildiğin yani. Yakıt yok mu? <laughs> Ne çabuk durduk ya. Az bir şey ilerleyemedik ya. Vay be. Bidonu doldururken dağıtıcıdaki sol tıka tıkla. Eğer doluysa sol tıka tıkla diyor. Onu geçelim. Ha, aynen. Böyleymiş. Tamam. Tam olmuş. İki tane e-postam varmış. E-postalara bakayım ne diyor. Heh, aynen. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şu şeylere bakalım. Bir dakika. E-postalar varmış. Onlara bakalım. Oyun hayatı güzel bir şey ya. Bunu devam edelim abi böyle. Vay be ne güzel ya. Etraf bayağı iyi yani. Grafikleri falan çok güzel yapmışlar. Şahane. Harbiden şahane. Kum yığınlarını temizlemek için diyor. Tamam temizleyelim abi. Bu nereye gidecek şimdi? Oraya gidecekmiş. Tamam. Aa, çok iyi ya. Vallahi billahi var ya. Efsane oyun abi. Harbiden efsane oyun. Arkasında zaten şey yazmışız. İsmimizi yazmışız. Dolduracağız böyle. Galiba. Aynen. Tamam devam edelim abi. Görev tamamlandı diyor. Güzel. Ne demiş burada basalım. Tamam. Açılışı yaptık. Benzinli istediğin saate açıp kapayabilirsin. Benzin istasyonunu düzenlemek veya bulabileceğiniz diğer etkinlikleri yapmak için atıl kalma süresi kullan. Bu tüm arabaları ve müşterileri sıfırlayacaktır diyor. Biz ne yapalım? Onaylayalım bence. Uzaylılar geldi. <laughs> Başarılar açıldı diyor. Tamam. Burada ne diyor? Yeter demiş. Yakıt yeter demiş. Zaten geçelim. Teslimat gelmiş. Yakıt diyor. 2 dolar diyor. Sipariş verek. Sipariş kullanılabilir azaltılmış diyor galiba. Dolar gitsin. Dolar gitsin abi. Burada ne varmış? Bu ne? Burada içen bir şey var. Kart bulun diyor. Şuraya bir gidin bakayım ne diyor bakalım. Oo, yeni arabamız galiba yoksa. Yoksa bu bana mı geliyor? Ha, aynen bana gelecek galiba. Aynen benim yerime gelecek. Ne iş yarıyor şimdi anlamadım gitti. Buradan devam edeceğiz galiba. Tamam. RC araç yarışı. <laughs> Ne garip ya. Wow. Bildiğin yarış yapıyoruz ya. Süper. Çok iyi. Bakalım kazanabilecek miyim ben? Oo, wow, wow, wow. Yapma yapma yapma.
Aynı oyuncak araba benziyor ya. Aynı benziyor yani. Süper ya. <laughs> Oo. Evet. Böyle devam edeceğiz galiba. Aynen. Heh, aynen böyle gideceğiz bir de buradan. Bildiğin şey ya, kumandalı araba benziyor aynı. Çok garip bir oyun ya. <laughs> Ne yapacağız burada? Aynen böyle buraya gideceğiz galiba. Bitiş burası galiba. Tamam. Burası tamam o zaman. Şimdi farklı bir görev geçeceğiz. Yakıt dolduracağız galiba. İlk müşteriye pompada hizmet ver diyor. Müşteri aracı terk ettikten sonra aracı yakıt doldurabilir demiş. Tamam. Burada böyle kalsın bu. Diğer göreve bakalım biz. Beklerken pompayı al. Depo kapağı belirtilecektir. Kapağa dokunarak depoyu doldurmaya başla. Sol shift hızı arttıracak. Ödeme almak için içeride tıkla demiş. Tamam abi. Bunu basacağız galiba. Aynen shift'e basacağız.
That's awful.
Böyle gitsin bir de. Sonra öbürüne basacağız. Tamam, sıra sende galiba. Aynen. Müşterinin siparişini bekle. Bayan. Bayan, bayan.
What?
Ne oldu? Ne var? Ne diyorsun? E-postam gelmiş. Envantere basalım. Tamam, çöp poşeti elde edildi. Yönetim ne demek? Ne demiş burada? İkinci bölüme geçeceğiz. Çöp poşetini alacakmışız buradan. Bunu dolduralım bunu da.
You want me to pay full price for this?
Yani verseydin güzel olur. Niye bana bağırıyorsun oradan? 188 dolar olmuş. Buradan böyle güzel paralar gelse iyi olur bizim için. <clears throat> Etrafta hayaletler geziyor ya. Vay be. 1800 liradaki insanlara benziyor yine. Tamam, bunu da alalım buradan. Her taraf çöp yapmışlar. Buradan gelmiş zaten buraya. Şimdi etraf artık pislik olmuş. Hepsini toplayayım da temiz olsun her taraf. Bunları da buradan alak. Tamam, dolduralım ya. Eksik bir şey kalmasın burada. Başka ne kaldı? Tamam. Sen devam et böyle. Biraz daha. Aynen, tamam. Demek ki onu ayarlamak lazımmış oradan. Ayarlayınca daha güzel oluyor. Bir sürü görev var burada. Hepsini yapalım biz tek tek. Şunu alalım buradan. Çöplerimizini toplamamız lazım galiba. Şunları çöpe atayım. Aynen. Bunları alacağız böyle. Her taraf pislik şimdi abi ya. Şu haline baksana.
Şunu da koysak ne olur ki? Eski mobilyaları başka bir yere koyacakmışız. Yok, burası değilmiş. Yani buraya sonra öbürüne geçeceğiz. Her taraf pislik içinde ya. Kim pisletmiş buraları böyle ya? Ben bir şey yapmadım yani. Temizleyelim buraları böyle. Eski mobilyaları buraya atacağız galiba. Çok iş var burada bayağı. Yani temizlik bayağı varmış. Ya etraf temizlemek lazım yani. Böyle pis durmasın etraf. Sonuçta müşteriler gelecek buraya. Müşteriler için temiz olması lazım. Yani bu soru işaretlerinin hepsini yapmamız lazım. Yakıt müşteri gelmiş yani. Müşteriye bir gizim ben. Müşterinin işini halledim. Aynen. Bunu böyle arttıracaksınız arkadaşlar. Az az arttıracaksınız böyle. Hanımefendi sen gider misin? Tamam, öbürü gelsin şimdi. Hop diye böyle alacaksın. Aynen. Sen de git abi. Şu eşyaları, pislikleri çıkaralım buradan. Buraya oluyor mu acaba? Oluyor aynen. Koy pisliklerimizin oraya. Aynen. Her taraf dağılmadan ya. Ben gene temizim ya. Eski bir şey kalmasın. Çünkü hep pislik içinde. Şuna basalım, burada ne demiş? Süpürgeyi alacağız, tamam. Başka bir şey daha gelmiş galiba. Silelim abi şuraları. Temizlik çok güzel bir şeydir yani. Temizlik yapacağız size. Her oyunda temizlik göstermesi çok iyi bir şey mesela. Müşterileri bekletmeyelim fazla. Sonuçta para geliyor.
Oh, baby, I don't think so.
Niye? Ne oldu? Niye bana sinirlendin ya öyle? Pis, ne kadar çok pislik varmış arkadaş. Her taraf pis dolu. Ne kadar kirli bir insanız ya. Ne oluyor bununla? Ha aynen, bununla şey yapacağız. Ne oldu adamın? Neyse boş. Sen bize bahşiş ver artık. Tamam. Eyvallah abi. Abi herkes kendi işine. Gidebilirsin abi artık. Bakalım e-postalarımızda neler varmış. Çöp toplama demiş. Sipariş ver abi. Tamam. Deniz sen kimsin abi? Öğrenelim bakalım seni. Deniz ara sıra istasyona görünecek ve duvarları boyayacak. Durdur demiş. Oyun boyunca yeni etkinlikler görünecektir. İstemezsen seçeneklerden bunları kapatabilirsin. Sen boş ver abi. Döverim bak sana ha. Nesine değil mi? Lan. Lan. Yürü. Terbiyesiz çocuk. Git. Git. Terbiyesiz. Git. Terbiyesize bak ya. Biraz edepli ol ya. Biraz saygılı ol kardeşim. Niye insanların evinde şeyini yapıyorsun? Boyuyorsun. Terbiyesizlik yapma ya. Tamam, bunu da aldık. Zamanla boya bozulur ve yeniden boyamanız gerekir. Amellik yapacağız ya. Üstüme mi geliyor hep? Boya buraya da boya. Ha, çok yapınca şey üstüne geliyor. Aynen aynen aynen. Şu an çözdüm işte olayı. Tamam. Aynen, devam et böyle, devam et. Normalde bu kadar çok kolay değil ama bize kolay gözüküyor. <laughs> Oyun olduğu için. Ya öyle mesela burayı yapmak 2 günümüzü alırdı yani. Boya yapmaya çalışsaydık. Yani sonuçta bunun birinci katı var, ikinci katı var. Aynen. Ne kadar zevkli iş boyamak ya. Harbiden güzel. Böyle bunu açmayacaksınız arkadaşlar. Açarsanız boyalar üstünüze gelebilir. Gene üstümüze geldi. Bak çocuk gelmiş burada resim çizmiş. Mesela onu ben boyayacağım. Boyalar hepsi gidecek. Aynen. Bir dakika dur bakayım. Boya olmaz. Bir daha boyasak bir şey olmaz.
Boya abi, boya abi. Pis bir şeyler var burada. Bak bu hep yere dökülmüş, görüyor musun? Ben şu üsttekilerini toplayacağım onları. Komple boyayayım burayı ya. Güzel gözüksün abi. Tamam. Bunu da boyayalım böyle. Şu tavanı da boya. Of çok güzel oldu ya. Harbiden süper oldu. Neyse bir de yapalım. Temiz olsun. İkinci katını vuruyoruz yani. Devam et, devam et, devam et. Tamam buraya geçelim şimdi de. Bak üstüme geldi gene ya. Geçirme üstüme abi. Renk seçimi için diyor. Neyse beyaz kalsın. Beyaz güzeldir ya. Şunu da boyayayım. Üstüme geldi bak yani, üstüme gelme. Bekle bir dakika, müşteri varmış. Müşteriler dolmuş ya.
That's great.
Gel abi sen de. Araban güzelmiş bu arada. Harbiden araban güzel. Hadi yürü git ya. Yürü git ya. Çok konuşma hadi. Oo çok yapınca görüyorsunuz ya arkadaşlar yani. Çok fazla yapmayacaksınız yani. Bembeyaz olsun her taraf. Beyazlar içinde yaşayacağız. Yani sonuçta kendi yerimiz. Yani bir yeri de temizlemek güzel bir şeydir. Pis olmasını hiçbir zaman istemezsin. Her tarafını boyarım böyle. Bak üstüme geldi gene. Onu son temizleriz bir dakika. Şu abi göndererek ondan sonra.
Just as I wanted.
Tamamdır abi. Şimdi buraları temizleyelim. Aynen. Temizle abi. Temizle abi. Bu ne? As. Neredeymiş? Tamam. O yaptık ya. Çok iyi. Kırmışız biraz ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bunu şimdi burada bir yere asalım. Aynen. Biz buraları temizlemedik değil mi? Aynen temizledik buraları. Bir saniye. Müşteri gelmiş. Abi doldur. Yani paramı ver git şimdi. Konuşma. Çok konuşuyorsun. Gir içine abi sen de. Ya olmadı böyle. Olmadı. At. Heh, aynen. Basket gibi atacaksın oraya. Böyle bunu da atalım. Pis kalmasın etrafta. Bunları da atalım böyle. Bunun için buradan da atalım. Pis kalmadı galiba. Burası ne? Onu anlamadım. Kaç tane postam gelmiş. Raflar demiş. Raflara meşrubat koyacağız. Bir tanesini al gitsin. Bundan da ucundan al gitsin. Tamam. E-posta gelmiş. Kilit kırmayı hallettik zaten. Boyama da hallettik. Deniz de hallettik. Bunlar çöp görevlisi. Bunlar gerekiyor şu an. Tamam. Pis gelmiş. Müşteri gelmiş. Hoppala. Abi bassan ne bekliyorsun? Bas ya. Bak görüyor musun? Hayalet var burada. Şu hayalet var ya. Bir güzel öleceksin var ya. Aklıma şey geldi. Cyberpunk'taki John Wick sahnesi var ya. Keanu Reeves'in canlandırdığı bir karakter vardı. O geldi aklıma. Yanlış oldu kardeş. Yanlış oldu yanlış. Neyse boşver. Bunun etrafı boyayabiliyor muyuz acaba? Yok bu değil. Ha, aynen. Ne yapacağız burayı biliyor musun? Krem rengi yapmışsın. Boya. Bu ne böyle ya? Uçan şey ne böyle? Aa çok garip şeyler var. O uçan şey neydi acaba? Hayat mı görüyorum ben acaba? Yakıt durumu düşük demiş. Yakıt durumu nasıl oluyor? İşte sonuçta para geliyor. Bu yakıt durumunu bir çözemedim. Yakıt durumunu da halledecek bir şekilde. Gel abi gel. Ha ablaymış. Abla sen ne yapacaksın şimdi? Ne istiyorsun? Yakıt durumu düşükmüş.
Yakıt durumu düşük diyor. Ürünler, kartlar, raflar, dekorasyon. Yakıt durumu derken nasıl anlamadım. Yakıt durumu, yakıt kaç kalmış? Şunları bir temizleyelim. Oturduğumuz yer pis olmasın yani. Sonuçta biz oturuyoruz burada. Ondan sonra iş yapıyoruz burada. Pis olması güzel bir şey olmaz. Bunları hepsini alalım böyle. Zaten boyamızı yaptık. Tamam, burası tertemiz oldu. Sıra burada. Yakıtımız olsun ki paramız da olsun abi. Doldur gitsin şöyle aynen. İşte bunlar var. Bunları da şimdi bunun içinde çöpe gideceğiz gene. Burası da varmış. Bunları da alalım yani. Eksik bir şey kalmasın. Geldin mi abi? Gel gel gel. Topla gel, topla gel. Yakıtımız kalmamış. Yakıtımızı dolduralım çünkü yakıt doldurmazsak bize müşteri gelmez. Doldur abi. Aynen sen doldur oradan. Ben de o arada bir temizleyeyim şuraları. Burada pislik varsa pislikleri götürelim. Tamam, müşteri gelmiş. Müşteriyi halledelim, gönderelim sonra. Hoppala. Gönder gönder gönder. Temizle abi şunu da. Başka bakalım hangi neresi kaldı. Birisi şurası var. Bunu atalım buraya. Al bunu da abi. Kaydetmiş zaten kendi kendine aynen. Bak o kadar çok çalışkanız ki yani sabah kadar çalışıyoruz. Sen ne istiyorsun abi? Doldur. Doldur. Hop. Konuşma ya. Çok konuşma. Doldu mu? Aynen doldu galiba. Bu doldu da öbürüne geçelim şimdi. Abi bizim çok işimiz var burada ya. Çok pislik var her tarafta. Daha burayı temizleyeceğiz daha. Buradan ne eksik başka? Bir kişi daha gelmiş. Hop. Biz o arada bir şey yapalım. Yerleştir demiş. Bu rafı bir raf değil. Bunu buraya yerleştirelim. Bir dakika, böyle olmadı. Burada kalsın. Bunda başka ne vardı? Bunu bir yere koyalım şuraya. Şurası boş zaten aynen. Abi sen topla onları. Eksik bir şey kalmasın. Bu da nerede kalalım bunu? Burada kalsın bu da. Aynen şu an oldu. Tamam, beğendim ben bunu da. Müşteri gelmiş, tamam. Hoppala. Harikayım tabii kardeş. Ne sandın abi? Bir sıkıntı varsa çözelim abi. Abi abi. Çözelim abi. Parking lot. Ücretsiz al diyor, tamam. İşte temizlik miydi önce? Benim aracım neredeydi abi? Temizleme aracım nerede benim? Neredesin? Neredesin? Temizleme aracımı çalmışlar. Buradaymış. Oraya gidelim temizleyelim abi. Oraya temizlikten sonra galiba bizim olacak orası. Tamam. Bunu buraya atacağız. Hoppala. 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 Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bu arada müşteri geldi. Ben müşteriye bakayım 2 dakika. Hoş geldin hanımefendi. Dolduralım ekranınızı. Hoppala.
How much do I owe you?
Borç morç sıkıntı olmaz bizim için ya. Hallederiz her türlü. Hanımefendi. Aynen birazcık daha kalmış. Onu da alacağız. Bagaj mı yapıyor, ne yapıyor? Yakıt yok diyor yani. Tamam. Hallederiz abi. Sen sıkıntı yapma. Tamam. Devam et. Boş durma. Devam et. Ses mes geliyor. Ne oluyor orada? Tamam. Onları dolduralım. Beyefendi hoş geldin. Siparişinizi beklerim evet. Dolduralım bunu da. Hoppala. Eyvallah kardeş. Devam et. Abi geri git, geri git. Başla. Al hepsini abi, al hepsini. Al, al, al. Bir şey kalmasın burada. Al. Bize yer lazım abi. Bu yerlerin hepsini yapmamız lazım. Olmazsa olmaz. Sıkıntı yani. Boşalt. Devam et. Hop.
Arkadaşlar burada bırakalım. Ben çok eğlendim şahsen. Diğerki bölümde buraları temizleyeceğiz. Ayrıca bakımlarımızı yapacağız. Boyamalarımız var. Boyamalarımızı devam edeceğiz. Gene her zamanki gibi müşteriler geliyor. Müşterilere de yakıt vereceğiz. Yani daha bir sürü şeyimiz var burada. Daha bir sürü her tarafı düzenleyeceğiz. Buraları hepsini düzenleyeceğiz böyle. Burada bırakalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Ben şahsen çok beğendim. Çok beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bir de başka bir oyun tavsiyeniz varsa yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.